Merhaba arkadaşlar. Bugün bakın oyuncağımı yeni oyuncak aldık. Onu sizlere göstermek için şimdi çıkartıyorum arkadaşlar. Bunda da bir şey var. Onu da çıkartıyorum arkadaşlar. Bakın çok büyük arkadaşlar. O bebeği olabilir. Aa arkadaşlar şöyle küçük bir tane çıktı. Şimdi bunları atacağız.
Ondan başlıyoruz.
Ayakkabı. Ayakkabı çıktı. Arkadaşlar bakın ayakkabı çıktı şöyle.
Ne o? Barbie bebek ayakkabısı mı o?
Evet. Bakın şöyle ayakkabıları çıktı küçük. Dede bak ayakkabıları çıktı.
Güzel, çok güzel.
Bu ayakkabıları çıktı. Allah.
Oraya koy şimdi açtıklarını.
Şimdi bu.
Sıradaki.
Bu ne? Aa, yatak.
O ne?
Kedi köpek yatağı herhalde.
Bakayım bir göster.
Bilmiyorum. Bakın arkadaşlar. Şöyle.
Tamam.
Allah.
Ay düştü. Hadi bakalım.
Sıra bunda. Bu ne?
O neymiş? O ne? Çok tatlı o. Ne o şey, kalem süsü gibi.
Kalem süsü.
Bakayım bir çevir arkasını.
Kalem süsü. Oh, güzel. Yok bu kalem süsü değil.
Ne o ki?
Bunu böyle. Bu yatak ya bu da.
Ha, onun yatağı gibi bir şey mi acaba?
Evet. Onun yatağı gibi bir şey. Şimdi
Ben en çok şu büyüğü merak ediyorum Güneş. Onu en son açalım ama. Şu küçükleri bir aç bakalım.
açamadım.
Açamadın mı? Baba yardım etsin mi?
Baba yardım eder misin? Açamadım. Hı. Küpeleri var bunun içinde. Bakın arkadaşlar.
Evet. Onu da açsın baba.
Bunu da aç. Bakın bunun içinden eteği çıktı arkadaşlar.
Elbise mi etek mi?
Elbise değil. Etek.
Etek.
Bakın arkadaşlar küpeleri.
Hadi bir göster bakayım.
Allah.
Tamam.
Küpeleri var. Bakın arkadaşlar pipeti çıkmış.
<laughs> Başka? Şu ne acaba?
Ne?
Evet, o ne? Bu ne?
Bilmiyorum. Açamadım.
Yardım.
<clears throat>
<laughs>
Bu bebeğe. Babam onu yaparken ben bunu açayım.
Onu en son aç bence. En son açalım.
Evet.
Nasıl bir şeye benziyor?
Arkadaşlar ben dokusu Barbie gibi benziyor. Dokusu.
Nasıl bir Barbie çıkacak acaba?
Barbie.
Baba da açamadı henüz galiba. Biraz sert yapmışlar.
Arkadaşlar ver. Arkadaşlar bakın.
Bakalım o neymiş?
Çek. Bakın.
Oyun hamuru gibi bir şey mi?
Evet. Oynamak gibi bir şey. Çok iyi. Dokunsana bir de şuna.
<laughs> Kinetik kum mu, hamur mu?
Kinetik kum. Kinetik kum gibi. Nasıl kapatacağız şimdi biz bunu?
Bu bir dursun bence onun içinde, şu kenarda. Büyüğü aç şimdi.
Şunu mu?
Evet.
Açamadım. Açamadım. Onda da Barbie çıkacak biliyorum.
Bunlarla ne olacak acaba Güneş?
Barbie. Çıkartamadım.
Ay bakayım. Hii, çok güzel. Bakayım. Saçlarına bak.
Uzun şuraya geliyor.
Evet.
Şimdi eteğini giydirelim. Eteği mi yoksa üstümü anlayamadım ben.
Eteği bence.
Ayağından giydiriyorum.
Bir de bunu açalım, neymiş bu?
Aa,
Sirke gibi kokuyor.
dur bakayım. Evet.
Bak bunda bir şeyler anlatıyor Güneş.
Bakayım.
Dur.
Bunun nasıl açılacağını mı yazmış? Bak ya.
Aa.
<laughs> Ne oldu? Bunlar bir işe yarıyor olması lazım bence. Şu küpesini tak bakayım bebeğine.
Küpeleri.
Öbürü nerede? Ay çok güzel.
Öbürü burada.
Hah, onu da tak.
Bak bebeğimin küpesi. Bak. Küpesi de çok güzel. Ayakkabıları.
Giydir bakayım ayakkabısını.
Donu düşmüş bebeğimin.
O kinetik kumu bunda saklayacakmışız. Bu şeyde çıtı çıtı torba. Anladın mı? Kinetik kumla oynamayacağın zaman bunun içerisine koyacaksın. Yavaş.
Anladım anladım. Bilemedim.
Giydirebildin mi?
Arkadaşlar şimdi Barbie bebeğimi hazırladım. Ayakkabılarını çıkardım, küpesini çıkardım. Bakın şöyle, şurada ayakkabıları, küpesi, küpeleri. Bir de eteği de burada arkadaşlar.
Ne yapacağız?
Şimdi sıcak kaynar suyumuzu bunun içine dolduracağız ve bebeğin içine sokacağız. Rengi değişiyormuş arkadaşlar bunun. O yüzden yapalım.
Hadi yapalım o zaman.
Dedem arkadaşlar şimdi kaynar suyumuzu koyuyor içine.
Evet.
Arkadaşlar geliyor kaynar suyumuz. Bakın bebeğime. Tamam. Arkadaşlar giriyoruz.
İnşallah erimez bu.
Yok ya, o kadar kaynar değil ki.
Çok erim.
Saçlarını sokacak mısın?
Soğuttum bayağı. Evet.
Evet.
Sok. Saçlarını da sok.
Saçlarını çok mu?
Sokacak mecbur içine. O da belki renk değiştiriyorsa. Kaynar değil suya. Ama suya değme, tamam mı? Dikkat et. Hadi koy artık. Koy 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 koy.
Benim sesler çıkan uçsun.
İşine bakacağım.
Neyi renk değiştirecek ki bunu?
Ten rengi değil.
Ten rengi mi saç rengi mi acaba?
Ten rengi değişmesi lazım.
Saçları nasıl kurutacağız peki?
Şu elmacık kemiklerinde herhalde bir şeyler çıkacak.
Allah Allah.
Dur.
Yüzü de girmedi suyun içine.
Neyse bir şey olmaz. <laughs> Arkadaşlar şimdi bebeğimizi soktuk içine.
Ne kadar bekleyeceğiz ki böyle acaba?
Olmuş mu bakayım? Olmamış.
Daha bir şey yok bence. Değil mi?
Olana kadar biz de oyunumuzla oynayalım. Tamam mı?
Tamam.
Olana kadar oyunumuzla oynayalım.
Gel burada oyna.
Arkadaşlar şimdi olana kadar biz de birazcık oyun hamuru oynayalım dedik. Donat yapıyorum şimdi.
Ne bu, kinetik kum muymuş? Evet. Yuuu.
Şimdi donat yapıyorum arkadaşlar. Donatım çok lezzetli olacak. Donat.
Şu diğerleri ne işe yarıyor Güneş? Anladın mı onları?
Ne?
Şu yastık gibi bir şey çıktı ya içinden.
Şu mu?
Hı hı.
Bunun yatağı.
Getir bakayım onları.
Yatağı.
Bu çıktı. Bu çıktı. Bu nasıl, bu yumuşak bir şey mi bu? Aa, yapış yapış gibi.
Bu ayakkabıları. Hazır olsun bari. Şöyle yapayım da. Anne dur bir dakika, öyle yapma.
Şöyle yanıma çekeyim dedim şöyle.
Arkadaşlar.
Niye bununla sokmadım? Belki bunun da rengi değişiyordu.
İşte sokmadım. Biraz bebek.
Bebek bende burada bak.
He. Olana kadar biz de oynayalım dedik arkadaşlar. Kinetik kumu. Şimdi bu hazır olsun diye bunun içine sokacağım.
Değişmeye başlamamış. Hayır.
Bakalım mı be?
Bakalım. Allah.
Var mı bir değişiklik?
Evet, daha iyi.
Yok ki. Su sıcak mı değil acaba?
Değişiklik.
Oy sıcakmış.
Sıcak.
Kapağını kapatalım bence. Hı.
Tamam, yere tekrar koyabilirsin anne.
Koydum.
Arkadaşlar şimdi bu kapta bekleyecek. Donat için. Donat için bu kapta böyle bekleyecek arkadaşlar. Şimdi şuraya koyalım. Bunu da buna koyacağız. Çok az oldu ona göre.
Bunlar bunda da durabilir. Bunun kapağı var mı ayrıca?
Var.
Başka bir şey çıkmadı değil mi? Bir tek bunlar çıktı.
Evet, bir tek bunlar. Olmuş mu bir daha bakalım.
Hadi bakalım.
Çünkü çok bekledik. Ne kadar bekleyeceğiz? Olmamış ama değişiklik var biraz.
Ne gibi bir değişiklik var?
Bak derisine.
Bu böyle miydi Erdinç? Esmerledi mi? Yo, aynı değil mi?
Aynı ya.
Yo, değişiklik var biraz. Değişik. Ay. Şunu.
Biraz sulu bir oyuncak almışsınız. Güneş kağıdı verir misin bir kızım yanında? <clears throat> Neresi değişiyormuş ki bunun?
Soğuk suda çıkıyor herhalde.
Nasıl yani?
Soğuk havada bak, gördün mü bak.
Ha, yüzünde bir şeyler çıkıyor.
Yüzünde çıkıyor. Soğuktan sıcağa aldığın zaman da o şeyler geçiyor herhalde.
Bir soğuk suya mı? Yok. Önce soğuk suya mı koyacaktık yani?
Bilmiyorum herhalde.
Sadece yüzünde bir şeyler mi çıkıyormuş bunun?
Yani detaylı bir şey yazmamışlar. Görselde sadece yüzü var.
Aç bakayım Güneş bunu.
Dur bir dakika. Şu donat şeylerim şurada kalsın.
Bunun yüzünde hiçbir şey yok şu anda.
Bakayım. Dur bakayım.
Bak.
Evet, hiçbir şey yok. Bırak içine geri. Kapatacağım.
Soğuk suya mı koysak bir de acaba? Soğuk suda geri mi çıkıyormuş?
<laughs> Yani bilmiyorum ki alttaki görselde normal halinden soğuk olduğu zaman elmacık kemiklerinde parıltılar çıkıyor diyor. Sonra soğuktan sıcağa aldığın zaman onlar geri geçiyor diyor.
Hadi aşağı koy. Aşağı koy.
Ama kağıtta da bu ürünü en çok 43 derece sıcaklığında su ile kullanın demiş. Bu ürünün kullanılması için sıcak su gerekir yazmış.
Şu anda bizimki sıcak suda.
Evet.
O zaman bir de soğuk suya mı tutsak acaba?
Tabii.
Arkadaşlar şimdi soğuk suya getirdik. Bakalım olacak mı diye düşündük. Şimdi donat hamurum da olmuş.
Hı.
Şöyle şuraya koyayım donat hamurum.
Bunu koyayım mı artık içine? Soğuk suya.
Koy, koy, koy. Koy. Arkadaşlar şimdi soğuk suyumuz girdi. Soğuk suyumuza Barbie'miz girdi arkadaşlar. Donat hamurum da olmuş beklerken biz de. Şimdi donat yapıyoruz. Şunun donatım için şöyle kalıp lazım.
Şeker kalıbı mı o?
Aa, olmadı.
Bakayım. Oldu bence, bakayım. Bak. Çok garip kokuyor ama değil mi? Sirke gibi kokuyor Güneş.
Birincisi hazır. Şimdi ikinciyi yapalım. İkinci.
Bakalım mı be artık?
Ha,
Bakalım mı? Bakıyorum.
Bak. Şimdi geriden girdi.
Çıkartıyorum bebeğini.
Çıkart çıkart. Yüzünde şu anda hiçbir şey yok anne.
Bence biz bunu yapamadık ya. Sonra sıcak suyla deneyelim. İyice sıcak suyla. Ne diyorsun?
Ilık suyla deneyelim.
Ilık zaten az önce ılığa yakın sıcak. Tam öyle yapalım bence sonra. Hiçbir şey yok.
Anne çıksın artık bebeğim ya.
Tamam. Hadi bay bay yapalım o zaman.
Hayır.
Ne bu hayır ya?
Ya bay bay yapmayalım.
Hadi bay bay yap artık.
Ya hayır.
Bebeğini çıkartamıyorum ama. Hadi.
Arkadaşlar şimdi bebeğim çıkacak. Olmuş gibi video. Dur saçındaki suyu da yapayım.
İçimden bir ses. Az sonra sırılsıklam olacağım diyor.
bana da geliyor. Hepsini devirecek.
<laughs> Güneş. Hadi tamam yeter. Tamam bak şu havluyu ver. Bir tane havlu vardı ya arkada.
Şu marmelatı aldım mı?
Evet. Getir onu.
Getirdim. Seni şöyle yapalım.
Hı.
Arkadaşlar şimdi bebeğim çıktı. Bakın. Bebeğim suyumuzdan çıktı. Marmelatı havluma sardım onu. Şimdi rengi değişmiş birazcık. Değişmiş gibi görünüyor.
Evet.
Bir sonraki videomuzda görüşürüz arkadaşlar. Şimdi bebeğimle oynayacağız. Videomuzun sonuna geldik artık. Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz.